Evet arkadaşlar, bugün Abdullah ve Muhammed Ali maç yapacak. Bakalım kim kazanacak. Hadi başlayın. Hangi dur belki taş kağıt makas yapın. Kim kazanırsa istediği yeri seçer.
1-0.
1-2-0.
2-1. 3, Allah kahretsin.
Hangi Muhammed Ali topu mu istiyorsun yoksa istediğin kaleyi mi?
Top.
Tamam. Abdullah hangi kaleyi istiyorsun? Evet arkadaşlar, bir dakika kaleyi göstermek zorundayım. Bu kale burada buraya. Bak bu direkten bu direğe işte. Buradaki beyaz direk görüyor musunuz? Diğer kale ise Abdullah size gösterecek. Buradan bu ağaçtan bu ağaca. Hadi maç başlıyor.
O kale.
Muhammed Ali.
O kale seçin.
Tamam.
Arkadaşlar nasılsınız? Arkadaşlar bak benim kalbim kırıldı. Benim civcivlerim oldu. Diyorlar arkadaşlarımız like, abone atmıyor. Allah rızası için bizim beğeni
Hem de yorum atmıyorlar. Yorum, yorum. Niye yorum atmıyorsunuz?
Hadi başla Muhammed Ali. Senin kalen bu ağaçtan bu ağaca.
Evet başladım.
Muhammed Ali başladı. İlerliyor. Uf Abdullah. Muhammed Ali bir çalım attı. Muhammed Ali. Abdullah topu aldı. Abdullah ilerliyor. Abdullah şut ve gol! Gol gol gol! Abdullah gol atıyor. Muhammed Ali. 1-0.
Diyelim arkadaşlar 9-9 kaldı. Altın gol. Gol atan kazanıyor.
Aa, arkadaşlar sizin için bu Galatasaraylılar için yapıyorum.
Osimhen. Adını Osimhen koymuş bu adam. İlerliyor. Muhammed Ali. Muhammed Ali. Muhammed Ali. İlerliyor. Abdullah.
Benim adım Messi'dir abi.
Of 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 ilerliyor. Muhammed Ali. Çalımını attı. Bildiğin Messi. Küçük Messi. Muhammed Ali ilerliyor. Muhammed Ali.
Abi çık oradan ya Allah.
Muhammed Ali duraksıyor. 3 saati var. Hadi Muhammed Ali. Çok yavaş ve gol. Küçük Messi. Bildiğin küçük Messi. Gol makinesi. Abdullah sinirlendi. Abdullah. Abdullah. Messi oldu bildiğin. Ne Messi? Ronaldo. Ne Ronaldo'su? Neymar, Ronaldo, Messi karışımı. Uf uf uf. Küçük Messi'yi pazarlama etti. Küçük Messi bakın kayıyor.
Sizin için yapacağım. Galatasaraylar.
Şimdi maçı yeneceğim Galatasaray'la.
Oy! Oha! İyi. Aa, Muhammed Ali. Küçük Messi. Küçük Messi. Aga Messi. Of of of. Yeni Ronaldo. Geleceğin Ronaldo'su. Of, küçük Messi. Küçük Messi. Küçük Messi. Küçük Messi. Küçük Messi ilerliyor. Küçük Messi. Abdullah karşısında. Küçük Messi. Küçük Messi. Devam. Devam. Küçük Messi. Küçük Messi. Arkadaşlar taraf. Küçük Messi gol. Gol. Aa, pardon, korner. Burada bir taraftarımız var. Bak hele taraftara. Taraftarımız. Taraftar. Taraftarı gösterin taraftar. İki.
İki.
Vur.
Üç.
Faul. Muhammed Ali sarı kart.
Ne abi, topa vurmuşum.
Sarı kart.
Abi, topa vurmuşum.
Hadi geç. Hadi kullan.
Abi, topa vurmuşum.
Faul kullan. Faul.
Faul yok.
Hadi.
Abi benden Abi.
Hadi.
Faul yok. Abi sarı kartı iptal et, çocuk çok hızlı.
Tamam, sarı kart değil.
Abi Faul değil.
Ama faul.
Faul değil.
Tamam, hava dışı.
Topa vurmuşum. At.
Arkadaşlar, hava dışı.
Abi kardeş yok, gelmiyor. Anne. Lionel Messi geçelim. Aa, bir şey yok lan. Abi vur.
Faul.
Penaltı mı?
Yok.
Abi penaltı ya.
Serbest vuruş.
Oğlum oradan zaten gol atacak çocuk.
Dur bir dakika. Spreyimizi koyak. Oh.
Öyle yaptıysa.
Aa, direğe çarpıyor. Bir de geleceği Toni Kroos'u.
Arkadaşlar ülke duvarları da taşı.
Uf ma. Geleceği Messi. Messi, Messi. Ve gol mü olacak? Arkadaşlar kamera burada buraya. Arkadaşlar kamera bu ağaçta bu ağaca. Devam, hadi korner. Kullan. Abdullah. Korner kullanıyor.
3. Ben geleceğin Ronaldo'suyum abi. Ama en iyisi Messi.
2-1 şu an. Muhammed Ali yeniyor.
2-1 mi?
Evet.
2-1 değil.
He. Oo!
Ana!
Bir Ronaldo.
Hadi sizin için.
2-2. Satra. Satra.
Abi.
Satra.
Santra, santra.
Arkadaşlar bir olay yaşandı.
Arkadaşlar sakatlandı.
Orta sahadan başlıyorsun.
Küçük Messi sakatlandı.
Lan abi.
Küçük Messi sakatlandı.
Kaleden de başlayabilir.
Yok.
He.
Hadi başla. Tamam hadi.
Kaleden de başlayalım.
Tamam hadi başla.
Hadi başla.
Ben aldım isterim.
Tamam hadi penaltı olsun. Oha.
Abi kulağımı patladı.
Hakem yaptı, ben yapmadım ki.
Gol.
3-1.
3-1.
Evet 3-1. 3-2.
Lionel Ronaldo sinirleniyor.
3-1 neye çıkıyor?
Sinirini açtı.
Geç kale. Hemen geç kale.
Lionel Ronaldo.
Geç kale Muhammed Ali. Sağda. Başlıyor. Hakem dokunacak.
Bana pas versene o zaman.
Hakem verecek hakem. Ver. Ver ver Muhammed Ali.
Hakem dedi hakem.
Sonra.
Bak sarı kart vereyim ha. <laughs>
Abi sen çok golü oynuyorsun.
Başlıyorum.
Abi ama öyle bir şey yok.
Evet.
Ama başlamamıştı. Lan ben aldım. Tamam.
Aa. Hadi kullan. Kullan.
Ama burnumu zaten
Oğlum hadi devam devam hadi oyna.
Oh. Ronaldo. Of of.
Hoppala. Hoppala. Ulan Messi geldi. Allah'ım. Elleme hakem atışı.
Hakem atışı ver.
Hop penaltı.
Hakem atışı. Bak sarı kart.